Şimdi kapak hastalığı dendiği zaman akla birçok farklı hastalık geliyor. Yalnız eşinizin yaşını göz önüne aldığımız zaman gerçek anlamda bir kapak hastalığı varsa bu küçüklükte yaşadığı bir enfeksiyonun, kalp romatizması dediğimiz şeyin sonucu olma olasılığı yüksek. Veyahut da doğuştan gelen genellikle genç yaşlarda gördüğümüz kapak prolapsusu denen kapaktaki bir gevşeklik diyelim olması ile alakalı olabilir. Kapak rahatsızlıklarında eğer küçüklükten gelen bir romatizmal enfeksiyonu,
Romatizmal zaten. Romatizmal mitral kapaksızlığı yazıyor raporunda.
mitral kapak nesi diyor peki, onu da söyleyin lütfen.
Aort kapak, triküspit yetersizlik yazıyor.
Evet, evet. Şimdi yetersizlikse ki aort kapak, triküspit kapak da dediniz. Kapak yetersizliği ise bu ve romatizmal bir şeyse ki nispeten yetersizliği nadir görürüz romatizma hastalıklarında.
Evet. Evet.
Onu takip edilmesi gerekir. Çoğunlukla son haddine gelene kadar bunlar şikayet yaratmazlar. Biz de genelde son haddine geldiği zaman bunların cerrahi veyahut da dünyada bir takım yeni metotlar var kullanılmaya başlanan. Onlarla tedavisine bakıyoruz. Kapakların bozulmamasını sağlamak özellikle romatizma geçiren insanlarda bir takım önlemler alarak oluyor. İşte basit tıbbi müdahaleler, basit muayeneler veyahut da diş hekimlerinin yaptığı müdahalelerde bir takım antibiyotik tedavileri kullanaraktan enfeksiyonu tekrardan gelip kapağın üzerine oturup kapağı bozmasını engellemeye çalışıyoruz.
Evet.
Ama sonuçta tedavi açısından özetle söylenebilecek olan şey, şikayet yaratmıyorlarsa izlenmesi, izlendikten sonra da ciddi hale geldikleri zaman müdahale edilmesidir. Genel prensibi budur. Eşinizin yaşadığı kol, göğüs ve sırt ağrısı dediniz yanlış duymadıysam. Şimdi bu yaştaki bir insanda kapak problemi çok ciddi hale geldiyse ancak ve ancak o zaman belli şikayetler yaratabilir.
Evet. Hı hı.
Eğer gelmemişse, hani idare ediyorsa, kötü değilse raporda yazar, hafif veya orta seviyede gibi yazar örneğin. Eğer hafif yazıyorsa bunu yani görmezden bile gelinebilir.
Hafif yazıyor. Hafif mitral yazıyor.
Bu bir şikayet yaratacak bir şey değildir. Senelik, 2 senelik doktorun tercihine göre takiplerle bunun izlenmesi en doğrusudur. Demin başladığım cümleye geri dönersem, şikayet yaratmaz hafif kapak problemi. Şikayet yaratmaya başladıktan sonra doktor belli tedaviler uygulaması gerekebilir. Şikayet yaratmadığına göre soracaksınız elbette. Ne yapacağız bu kol, sırt, göğüs ağrısını diye. Vallahi o işte herhalde yine
Evet hocam. Size döneceğiz hemen.
Cihan Bey'e dönmem gerekecek benim.